Alya, telefon sana.
Alya, sonra konuşursun kızım. Önce yemeğini ye.
Anne, iki dakika. Ne var Zeyn? Annemle babam burada. Ne oldu, yoksa bir haber mi var? Tamam. Görüşürüz.
Şu tabelayı görüyor musun? Onu Rehan'ın avukatlık şirketi astı. Bilal kaçırıldıktan sonra bir süre burada tutulmuş. Ben geldiğimde sen çoktan Rehan'la evlenmiştin. Her şey çok iyi planlanmıştı. Bunların hepsini planlamışlar.
Bu bir hülle nikahı değildir. Nasıl günah olabilir ki? Bu sadece bir düğün. Aaliya Gulam Haydar benimle evlenecek. Tamam, anladım. Kefaleti ayarla. Mahkemelerin kapalı olduğunu biliyorum. Ben yargıçla görüşür ayarlarım. Her şey yolunda mı?
Bilmem. Neden böyle gerginsin söyler misin? Sanki suçüstü yakalanmış gibisin.
Ne? Suçüstü mü?
Bilal'i kaçırmaları için adam tuttun, öyle değil mi? Ve tutuklandılar.
Bilal kaçırıldı. Ne demek istiyorsun?
Bir dakika oğlum. Ne demek bu Alya?
Gerçek baba, gerçek. Biraz önce Zeyn aradı. Polis merkezinde. Bilal'i kaçıranlar tutuklanmış ama onun avukatlık bürosu hemen devreye girmiş. Kefaletle bıraktırmış.
Tabii elbette. Ne var ki bunda? Onlar benim müvekkilim.
Alya ne diyorsun sen? Adamın mesleği bu. Ona birilerini dava etmek için gelirler. O da bunu kabul ederse üstüne düşeni yapar. Bunu nasıl sorgularsın?
Ben bir şey sorgulamıyorum anne. Ortada olanı söylüyorum sadece. Ona sorun. Yanılıyor muyum?
Alya neyin var senin kızım? Onu hiç tanımıyor musun? Böyle bir şey yapar mı? Hiç kimseyi kaçırır mı? Neden yapsın?
Neden mi? Bunu açıklamam gerekiyor mu?
Hayatım, bir yıl onunla evlenmen için seni ikna etmeye çalıştık ama her seferinde onu reddettin. Şimdi neden böyle bir şey yapsın? Sırf seninle evlenmek için mi? Unutma, artık onun karısısın.
Allah sana yeni bir şans verdi kızım. Yepyeni bir hayat bahşetti. Bunu mutlulukla kabullen. Bunu yapmaktan başka bir seçeneğin yok Alya.
Zeyn bunu söyledi, Zeyn şunu söyledi. Sence bu kadarı yetmedi mi?
Dün ne oldu biliyor musun? Allah'a şükür ki Rehan geldi. O gelmese kim bilir neler olacaktı. Tahmin bile edemem. Zeyn yaptığından utanmalı. Şerefini kurtaran bir adam için neler söylüyor.
Anne lütfen. Zeyn hakkında konuşmanı istemiyorum.
Delirdin mi sen? Aklını mı kaçırdın? Farkında değil misin? Allah sana yeni bir fırsat tanıdı. Çok daha iyi bir hayatın olacak. Ama sen deli gibi davranıyorsun. Annenle babanı bile düşman gibi görüyorsun. Hadi Gulam artık gidelim. Bu kadar kutlama yeter. Gidelim buradan. Affedin.
Gulam dursan.
Hoşça kalın.
इश्क है।